Hadi şunu tamam.
Ne çıkacak? Ayı mı çıkacak? Ha?
Gidiyoruz ya işte.
Ne?
Belli mi olur ne çıkacağı?
Ne? Ben o zaman bana ne, ben kalmam ben burada, bana ne?
Dönecek bak buradan.
Amir niye yavaşladın bu kadar?
Abi önümü hiç göremiyorum.
Ben <laughs> görüyorum, seni takip ediyorum.
Ben arkadan geldiği için rahatsın ama ben bir metre önümü göremiyorum şu an. Tamamen Allah'a emanet gidiyorum ya.
Oo, bir metre öteyi görüyorum. O kadar ışıkta yani düşün. E, Selçuk ne yapacak? Selçuk ne yapacak lan? Arkadan bir araba geliyor. Arkadan bir araba geliyor. Acaba Selçuk mu o?
Karavan var mı ki orada arkada? Abi önümü şu an hiç göremiyorum, durdu. Arkadaki araba geçti zaten. Dörtleri geçti mi soldan?
Dörtleri yaktım.
Geçmiyor.
O da geçmiyor galiba. O da bizden yararlanmak istiyor galiba.
Ne?
O da geçmiyor diyorum. Bizden yararlanmak istiyor galiba.
Geçti.
Ha geçiyor geçiyor.
Hmm, Allah
Anıl bu Selçuk nasıl gelecek lan?
Kapandı.
Önden biri giderken daha rahat valla. Ben hiç göremiyorum önümü, bilmiyorum. Şu an.
Ne dedin?
Selçuk şu an nerede?
Biz su alırken Shell'deydi.
Bir söylesene, grupta hareketli konum atsın.
Bir arasanıza.
Arıyorum Serhat.
Bunu ben durdurmuş muyum? Neredesiniz teyze?
Telefondan daha iyi görünüyor yani. Baksana.
Evet. Senin telefonla bir de şimdi şuraya çıkacaksın şimdi, kapat şunu. Bunlar mı?
Aha.
Hedef sağınızda.
Heh, Oğuz abiler.
Vardınız.
Şu an size hava güzel ama ben bir metre önümü göremiyorum ha.
Bir metre önünü göremiyormuş.
Sen olmasan zaten biz de gitmezdik. Farları falan kapattım komple.
Nasıl yani?
Sislerle gidiyorum.
E biz görüyoruz.
İşte onların ışığına görüyoruz herhalde ya. Ya da benim ışık kuvvetli ondan mı bilmiyorum, anlayamadım. Şu an gayet güzel gidiyoruz yani.
Çüş, onunkinde baksana nasıl ışık var.
Oğuz abininki de. Oğuz abi niye kendi arabasıyla gelmedi? Ne acaba? Kızım onu ben de niye çek?
Göremiyorum.
<laughs> Nina'nın
Çeşmeye bakayım, buradan sonra alabilir miyiz yarın?
Ne, ne dedi?
Ne dedi?
Tamam.
O nasıl bir karavan? Hmm.
Devam etsene.
Şunu nasıl? Sen önden git, ben hani arkadan geleyim. Bas.
Nasıl?
Sen bas.
Ne?
Sen önden git, ben en arkadan geleyim. Benim hani kayar mayar şey yapar. E, taşlı yolda kayıyor.
Oğuz abi Oğuz abi niye arabasına gelmiyor?
Sen git de.
Aslında Oğuz abi gelseydi macera olurdu.
Lan nereden koydu?
Ama bizde olmasın.
<laughs> Eyvah.
Bizde
Bırak, bırak.
Lan bu nasıl yol?
Ha?
Bu nasıl yol?
Baba telefonu bırak ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen o.
Baba telefonu bıraksana.
Bebeğim dur.
Selçuk burada insan geçmiş bak, tabak var. Oğlum bir tane de daha taş bulamıyorum ya.
İyiyim böyle.
Kanka girdi işte, tampona girdi nasıl diyeyim. Tam da videoyu durdurmuştum ya. Tüh. Böyle bir şey ya, yamuk.
Bana. Yamulmamıştır inşallah. Yavaş yavaş gel.
Yavaş.
Kanka. O şekilde gel, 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 gel. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş, yavaş. Aynen öyle. Yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş.
Yavaş. Bir tık daha, bir tık daha.
Tamam.
Tamam. Tamam değil. Bir tık daha kaydıranı. Bir tık daha, bir tık daha.
Tamam.
Tamam.
Kayıyor lan. Kartepe Kuzu Yayla'dayız. üç karavan geldik. iki Range Rover, bir Megane, bir üç T C karavanlarla. Çok kötü yol, çok bozuk. Yağmur da yağmış, yollar çamur, çıkılmıyor. Megane yolda kaldı. Diğer karavanları kamp yerine bıraktık. dört çarpı dört ile geldik. Megane'dan söküp karavanı tekrar yola devam ediyoruz. Ranger'a taktık şimdi karavanı. Megane boş gidiyor bu yolda. Ama yol çok kötü. İnşallah lastikler falan yarılmaz. Kamp alanımıza geldik. Şimdi karavanların yanına doğru gideceğiz. Arabayla girebilir miyim bilmiyorum. Orası çimenli. Araba pati çekebilir. Deneyeceğim. Şimdilik böyle kalayım.
Var mı anahtar sende?
Baba gelir misin di? Baba videomu çek. Baba. Gelir misin? Ben ben. Ben ben ben. Gelsene. Baba beni çeker misin ya? Çıkmıyor mu baba?
Biz şimdi böyle yürüyoruz.
Ne var orada? Vadi mi var dedin?
Evet, çok güzeldi biliyor musun? Bak biz baktık oraya.
Çok güzel ördek sesi.
Orayı ben buldum. Ben buldum.
Aferin sana.
Ya Ahmet gel diyorum, Ahmet diyor ki orada taş var diyor.
Olur şey. Ya baksana.
Oha. Baba bir de ördek var.
V C mi yapmışlar oraya?
Ördek var bir de, vak vak dediler. Güzel değil mi ama? Vak vak.
Bak şu aşağıya da arabayla gelmişler Anıl'a.
Oğlum şuraya bak, orası çok... Ben onu ilk öğrendiğimde çok korktum. Bak beni çeksene. Beni çek.
Bir dakika güzel kızım.
Vak vak. Ne kadar güzel şuraya. Şuraya inelim.
Selçuk abi dikkatli ol. Minem, Aylina gel gel. Gel.
Vak vak.
Bunlardan yeme tamam mı? Bunlar zehirli.
Ne istiyorsun Ahmet?
Hangisini istersen ondan ye. Tamam. Azra alıyorum, bizimkileri kıracağım zaten.
Koyayım mı?
Evet. Hadi oturun siz de.
Koy.
Tamam gel hadi.
Azıcık da kızarsın diyeceğim ama neyse.
Ay.
Bir herkes otursun, tabaklarını bana versin, ben şeylerini koyayım herkesin. Menemenlerini.
Ulan su çayını bitirdi ya.
Akıllı adam bak, gördün mü?
Ama soğuyor ya.
Yüzüme geldi ya.
Kanka soğutmayan bardaklardan alsaydın. Mert abi yedi yirmi dört elinde bir tane şeyle geziyor.
Selçuk'un banmadı tavayı ben neyleyim?
Al Oğuz bandı bak.
Al sana yetişti bak. Gel gel sen gel.
Tamam geliyorum.
Melemen isteyen var mı? Sıcak bak. İsteyen var mı?
Su sıcak.
Ben de bunun dibini bana bari. Sıcak ya.
Senin kalmadı mı?
Selçuk geliyor.
Evet, kim çay istiyordu?
Zaten o çay buz gibi oldu. Aynen.
Allah'ım ben.
Evde ne yapıyorsunuz siz? Ev, evde aynı huyu var mı?
Onu kaç abi tavadan banmayı seviyordu.
Selçuk öyle şey yemiyor ki. O kendi banar be sen
Nerede bandım lan ben? Hayatta öyle bir şey bandım lan.
Hayır, sucuklu yumurtayı.
Bunu böyle ben koyarım. Kendim banmıyor musun beni?
Lan kesinlikle ben hayır banmam ya.
Bak size videosunu çekip atacağım.
Baba yalan söyleme.
Köyde, köyde var ya. Kıyamet koparıyor. Millet banıyor.
Hayır bansınlar ben bir şey
Niye ki bir şey demiyorsun?
Hayır ama banmadan da şey olmuyor ki.
Yemiyor, yemiyor ki.
Ekmek ayrı, sucuk ayrı gidince.
Böyle bir şey var ya. Çıkıyor orada.
Evet. Tuz atalım.
Ona göre banmayacağım.
Adam do doğa adamı olamaz.
Şunu.
Baba ezdirme.
Selçuk sınıfta kaldı.
Arabada. Bir ısın,
Oğlum eğer dün yaşadığımız şeyi çekseydim bir milyon tıklama.
Evet. Millet böyle şeyleri çok, çok seviyor. Böyle şeyler adam.
Ya o da araba
Çekti bu arada babam çekti.
Giderken kalalım yalandan.
Ba- Oğlum babam çekti.
Yalandan kalmanıza gerek kalmayacak. Selçuk yine kalacak ya.
Yok bu sefer yok
Yokuş aşağı gider ya. Bu sefer durduramayız arabayı.
Tekrar
Peki bir şey söyleyeceğim. Takabilecek misin bunu? Bunu yoksa götürecekler mi?
Takarız ya.
Emin misin?
Kalırsak takarız ya.
Çadır gitmiş mi?
Yok lan
Aslında var ya şeye kadar ha. Çok bir şey yok. Bir, bir e, beş dakikalık bir yol var.
O çadır
beş dakikalık yola kadar götürebiliriz de Selçuk.
Bak o taşlığı bu sizin arabalarla geçseniz rahat eder. O taşlı yani.
Su bile sallıyor.
Evet evet.
Arabaya bağlıyken.
Orası sıkıntı olur çünkü yine kalıyor.
Benim arabayı sökemedim. Bir
Yok kız şey değil. Yokuş aşağı bir şey olmaz da.
Kayna, kaynamış.
Yine de garanti olur.
Yapıyor ya.
Oğuz abinin arabayla yapıyoruz o zaman. Ama yine de olsa çıkmıyor.
Emine reçel alacak mısın?
Karavan benim oldu.
Evet.
Karavan bana verdikler. Çıkarsa.
Aşağıda
Kanka yani sana verseler bir hayrını göremezsin ki.
Tereyağı.
Arabanı mahveder yani devamlı arkasında.
Köyün tereyağı. Emine. Köy tereyağısı.
Kanka, ya burada biraz
Ha, evet o da köy tereyağı.
Hangi köyün?
Bizim.
Kimin? O zaman bir-
Anıl senin karavan ayrılmıyor ya. Biz senin arabayla şey yapalım biraz geri geri çalışalım ya.
Başka yapan yok.
<laughs>
Anıl şey yanlarda vidalar var. O vidaları söküp çıkmaz mı?
Otur tamam bir daha yerine aynı aynı seviyeye getirip de uğraş, bir daha karavan takamam.
Hayır hayır çıkmazsa geri götürdüğünde.
Ama öyle tek demir keseriz böyle yere çıkarız.
Böyle çay kaynıyor mu?
Bakayım buradan.
Tamam güzel. Ben şey yaparken duman çıkıyor kaynamış.
Güzel. Neyse bir şey olmaz, ılık mılık koy bari şuna ya.
Hayır.
Kaynamış mı?
Şey.
Rezil gibi.
Biz de hep işi biz çay içiyoruz. Yok mu bardak başka ya?
Benim bardağım var ya. Benim ben büyük kocaman bardağım var benim.
Bunu-
Buradan soğuktu bence.
Sıcak mı yok ha?
Gece bizim karavan buradan soğuktu.
Hayır be abartıyorsun ya.
Sen şunu versene oradan.
Sen uyudun ne duydun Oğuz? Allah aşkına ne duydun?
Oğuz abi bizim karavana geldi sabah.
Oğlum gece bir de bu şeylerden çadırdan kıtır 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 ses geliyor ya.
Onu yeni demlemedim. Şuna bak. Şimdi demlediğimiz. Ben koydum sen
Lan diyorum bir hayvan mı geldi bir şey yiyor diyorum.
Hani sen niye koydun?
Kemik mi yiyor diyorum.
Oğlum.
Koydun ya bana.
Kemik bir şey yok.
Babamın hali. Sana koydum bunu kaynamamıştı ama.
O kimin ki bardak?
O da soğuk
Bakayım.
Temiz bardak.
Al.
Lan
Kaynamamış ha.
Selçuk.
Ben az önce şeye bakıyorum, tamam mı?
Abi onu vursana alttan. Alttan.
Buraya bakıyorum.
Oğlum
Gece ne güzel yanıyordu.
Abi bir tane odun atalım ya. Kuzu daha iyi.
Selçuk sen gel buraya.
Oğlum ben burada rahatım Selçuk ya. Yamuk yere oturdum, benim şey yaptım.
Annem oraya
Tabağını bana ver.
O zaman şu küçük
Ha, ben köşeye otururum otururum.
Çocuktan oturduğu gibi küçüğe vardı ya.
Şehnaz abla buna.
Ama daha kalmadı
Sucuklu yumurta yiyecek.
Oo pamuk gibi. Selçuk ekmek kızartsan oradan.
Bak ister şey Azra kızar sana.
Anıl bak sana da buraya koyduk ha.
Al Lina bunu sen ye.
O zaman hemen çıkmaya
Hemen sucuklu yumurta koydunuz mu?
Beraber.
Az şey, oraya Onlara bak büyük açıp köşeye koyabilirsin Selçuk sen.
Ahmet sana koyayım onu.
Ne yapayım?
Ha ben şimdi onun yanına oturacağım.
Böyle benim çay şeyim vardı Dilber kutu gördünüz mü? Çay bardakları vardı içinde.
İçeride ne oldu? Bu, burada bu bardaklar temiz.
Şimdi oldu ya.
Ha tamam yamuk bardak. Tamam ben bunu istiyorum ya. Bu tombul ya çok oluyor.
Buraya buradan buradan kömür atmışsın, bu hava almıyor.
Yataktan kalktım direkt dışarıya kaçtım.
Ben az önce
Buradan atmışsın, bu hava almıyor. Bunları şimdi atıyoruz abi oraya.
Şimdi oradan bir hürmüzde oradan yapalım.
Dur, doldur orayı kömürle.
Üst kat zor oluyor ama. Üst kattan kalkılmıyor.
Üst kat değil. Ben zaten normalde yapıyorum da.
Selçuk şey internetten aldın ya şundan da alsaydın. Orada çok ucuzdu ben alacaktım. Tavukların dışını yakmak için.
Şehnaz şunu koy Şehnaz
Kapat, koysana onu, onu koysana.
Şöyle yapayım.
Bir şey yere de bak.
Ama biz ne?
Benim elime bardağı kim verdi? Sen verdin.
Ay var baba.
Bu, bu, bu tıkanmaz bu şey. O değil. Köydekiler gibi değil.
Elimize geldi.
Yüzüme geldi.
Ağzımıza burnumuza girdi biz ikimiz öyle bakıyoruz. Ne yapıyoruz?
Ne bileyim ben de bir an önce yansın dedim.
Ay ağzım burnuma girdi.
Kamera çekiyor değil mi?
Çekiyor mu gerçekten bu halleri?
Çeksin çeksin.
Tam buradan elimizde yapacağım.
Ağzım. Abla şimdi vur. Çık abla.
Şu halimize bak Allah'ın
Islak mesele abla.
Baksana şöyle yapıyor ağzıma girdi böyle oradan ben yapacağım.
Bakayım ısınmış mı? Ha beş litre su mu koydun?
Evet.
Ondan kaynaklı.
Hı.
Yarısı.
İyi şu an iyi. Alabilirsiniz. Ben şu an iyi.
Sıfır suydu yani. Beş
Şunu, şunu da koysaydım be.
Şunu kimindi? Bunu bana Selçuk verdi.
Ben bana nasıl ya?
Bilmiyorum, şu çay var ya yemekten de geliyor.
Sen şeyi versene.
Bu hala
E gece sabah kadar içtik mi gelseydin? Sobanın başında var ya. Muhabbet, çay.
Dinledim baktım şuradan bakayım içiyorsanız ama çay falan bitmiş.
Şey,
Baktım toparlamışsınız o yüzden gelmedim.
Kaynamadı
O zaman saat üçte.
Evet ulan üç, dört lira yaptık.
Açtım baktım size.
Dörtte mi yaptık?
En son bu baktığımız
Üçü on geçe ben kalktım siz toparlanıyordunuz.
Kaynamadı.
Ben namazı kılmadım dedim.
Biraz daha.
Uyumasaydık. Yapmayacağız.
Cemaat yapsaydınız şunun altında. Bence daha iyiydi.
Daha sevap bak böyle
Ha, videoyu da çekerdik.
Zaten.
Abdest aldın mı?
Gerçi kızlar.
Sıcak suyu çalışıyor karavanda.
Ana ne güzel oldu.
Bir dakika lan, nasıl çalışıyor lan?
Öyle sevap olmaz
Niye bana demedi?
Sabah namazına korkuyorum.
Ama öyle, öyle sevap olmaz ki ama. Sevabı kaçtı.
Yani sıcak suyla bana
Sen sevaba gir diye.
Bu sen bu, bu şeyde bana hiç bakmadın Selçuk.
Lan ben de gö- şey yapmadım ki. Açtım ben, sıcak su geldi.
Hayır, buz gibi geliyor.
Sen o zaman ters tarafa açtın.
Dedin mi bana bunda sıcak?
Hayır, ben de bilinçli açmadım. Bilinçli açmadım. Hatta ben dedim bunlar bunu şimdi ısıtacak da gelecek de. Hemen de geldi.
Hemen mi geldi?
Üstünde ya.
Yakın ya, evet üstünde hemen gelir orada. Ama orada banyo yaparken de bana su girmez ha. Oraya koyuyorlar onu da.
Yok ya, orada bir de şu tarafında su yığılıyor mesela.
Zaten karavan banyo yapılmaz da.
Evet.
Ne yapacak?
Şöyle kalacağım.
Deniz, uzun gittiğin yer denize giriyorum ben. Zaten.
Ama tuzlu su.
Dışarıda şey, dışarıda atıyorum.
Ha, öyle.
E, dış, dış duşunda alıyorum. Şunu alalım.
Olur karavanda banyo lan. Ne olacak yani böyle bir sonuçta bir sabunlayıp şey yapacağım.
Ama yığılıyor bak, tuvaletin şu tarafına su yığılıyor.
Sizin şeyi hiç görmedim lavaboyu.
Abi
Ya seninki şeyden yığılıyor.
Banyoyu.
geniş.
Yamuk olduğu için.
Küçük mü?
Arkaya doğru
Yok yok geniş.
Evet, bizimki de Bunun kadar değil.
yamuk ya, o yüzden.
Evet.
Bunlarınki daha yamuk. Baksana sizin karavanın duruşuna.
Hayır, onun ayakları fazla açmışlar ya. O ayakları biraz indirse.
Bunlarınki böyle diyoruz, midemiz bulanıyor, başımız dönüyor dün akşam ondanmış meğerse.
Baksana. Bak o ayakları, ön, ön ayakları indirseniz tamam size.
Dilber ablayla izle.
Acemiliğimize geldi o. <laughs> Acemiliğimize geldi. İlk onu indirdik ya.
<laughs>
Gece bir sallandı kokar yağarken beşik gibi.
Niye? Sürücü adam mı? Bizim hiç sallanmadı.
Sallandı.
İşte yamuk ya ondan, baksana duruşuna.
Hayır, ondan değil. Ayakları fazla açmışlar ya. İyice ayakları binmiş o. Tekerim ondan da sallanıyor. Yüksek, yükselmiş altı.
Ben hiç sallandığını
Hakikaten.
Hayır, siz döndükçe döndükçe sallanıyor
anlamadım.
Şu duruşuna bakar mısın?
orada.
Hele Furkan dönünce karavan bizim bir saat yatacak gelecek herhalde.
Dümdüz böyle dururken sallanıyordu rüzgarda.
Bakacağım şuna kaynadı mı?
Bizim çocuklar içeri mi girdi geliyorlar.
Hürmüz yap değil mi? Biz oradayken yapıyordun ya, şimdi yapabilirsin.
Kız kaynamadı ya da.
Ya beş litre ondan sonra
İçeride.
Ya da bitiyor mu? Bir tane şey var, onu da bitirme, rezil olmayalım daha fazla.
Ne?
Bir tane.
Vardır tarzı diye.
İyi bari.
İki tane var, bir taktım yerine.
Ondan alsaydım bak.
Neden?
Boş boş şeylere verene kadar.
Ha, buna var ya, verdiğim bütün para helal buna.
Temu'ya girdiğinde ama Temu'da da yani her şey önüne çıkıyor alıyorsun.
Aşırı iş yapıyor.
Hayır, bu şimdi alacak bir şey diyorum ki sen bana söyleseydin ben sana neler alırdım ya. Ben biliyor benim çok şey alacağım ya, o yüzden sesini çıkartmadı.
Işık aldım işte, ışıkları <laughs> tamamlamak için. <laughs> Saçma sapan şeyler.
Işık. Ya bunu Temu'dan aldım diyor.
Benim oraya
Şu kadarcık şu kadar. Ben alıyorsun bana.
Çok saçma şeyler var ya.
Baba.
iPhone.
Hayır bir de gelişi de şey kalitesi düşün yani bahçeye e, ışık alacakken onu tamamlamak için duş başlığı bile aldım.
Çocuklara bir şey almamış. Sus arabaya. İyi bir şey almamış. Hani senin ışık nerede peki?
<laughs>
Eve duş başlığı almış. Halbuki
Ya ya ben girmeyeyim diyorum Temu.
Dedim illa kırılacak bu.
Instagram'da karşıma bir reklam giriyor. Oradan bir giriyorum. Abi neler aldım neler bende ya. E, evde yer yok koyacak.
Başka daha en saçması o değil bence.
Sen alma daha zaten gerçekten.
Daha saçmaları vardı. Onları da söyleyebilirsin.
Bir tane maşa gibi bir şey aldım bu. <laughs> Izgara çıkmak için. <laughs>
Çok saçma şeyler var ya.
Evet ama güzel şeyler de var. Düzgün alırsan.
Ya bence oradaki para şeyden buluyorsun ya. Hepsi burada ilk Türkiye'den buluyorsun ya.
Yok ya ama hayır.
Aynen öyle.
Kahve markasını deyince.
Çok kalitesiz ya.
Çantalardan.
Çok kalitesi ya.
Kalitesiz değil ya. Hayır değil.
Ha akşam film izleyeceğiz ha burada.
Şey yapacaksınız.
Şey var, projeksiyon var.
Temu'dan alırken yorumları Hangi filmi seçtin?
Evet.
Siz seçin Netflix'ten seçin bir şey izleyelim.
Mesela bir çanta var mesela. O normalde burada çok pahalı. Orada şey.
Ben yine mesela okul çantası aldım. Ee,
Ya dikkatli
Hep beraber izleyebileceğiz film,
kalitesi çok
alacaksın.
film var mı bildiğin
güzel.
Gördüğünü almayacaksın.
Netflix'te izlemek şu an?
Yorumlarını okudum mesela. Gelen yorumlar güzeldi.
Oğlum Netflix'e giremiyorum ben. Niye giremiyorum?
Sen de mi benden giriyorsun? Oğlum benden kaç kişi giriyorsunuz ya?
Ben Oğuz'dan giriyorum.
on kişi, benim Netflix on kişi bulunuyor ya. Ben giremiyorum siz yüzünüzden. Lan benim evde var sadece dört tane.
Şey çay içmiyor musun?
Kendisi ben anlamam ya.
Şey
Otur abi abla.
Kız ver be.
Ya
Kız sen nasıl eğilir kalacaksın?
Hayır ya.
ben alırım onu kaynarsa.
Ayaktalar ya.
Ver ver. Ver şimdi
Kız versene eline.
Kaynamadı diye.
koyacağım.
Abla kaynamadı diye almıyor. Kaynadı mı?
Kaynadı.
Ben, ben, ben zaten çok kenarda kaldım.
Daha az öncekinden iyi.
Bak komple kaynadı
Ben de geleceğim.
Ben de alayım şuraya oturayım da Furkan ben böyle
Ben de doldurup doldurup çay içmek istiyorum.
Evet, bir dahaki sefer o zaman siz böyle yayla değil de eee düz bir yere ama Şile'ye sakın kalabalık gitmeyin. Rezil olursunuz. Eee aşırı sinek sivrisinek var. Pis yer var. Çok zor.
Şey bu ne derler? Sapanca Gölü'nün oralar falan oralara gitseydik daha güzeldi.
Bence orayı boş bırakalım Furkan.
Sapanca Gölü'nün yeri bilmek lazım oralarda. Ben buraya bilmiyorum.
Orayı çok güzel biliyorsun zaten.
İnternetten araştırdım en yakın yer, yer- kamp bir şey. Bizim derdimiz ateş
Anne bir gelsene.
Ne oldu bebeğim?
yakacağımız kimsenin karışmayacağı bir yer olması lazım.
O Sapanca'nın oralarda yaktırmazlar mı?
Şehir merkezi oralar. Nereye yakıyorsun?
Hayır böyle kamp için mesela bunların gittiği yerler yok mu oralarda? Vardır illa.
Kamp için.
Buraya getir ama bence.
Kamping mi?
Evet.
Orada hiç kimse kalmaz.
Geldiği Kampingler çok
Herkes e, bir metre arayla duruyor.
Ha, nerede kalabalık mı orası?
yakın.
Kalabalık, e, içen, sıçan, gitar çalan falan.
Bilmiyorum zaten ha burada şimdi.
E, hiç rahat edemezsin orada. Geceleyin millet oturuyor gençler ateş
Zaten ayakkabının her
Bir ıslak mendil falan versene.
başında gitar çalıyor, içki içiyor.
Biz kaldık kampingde.
Şuralar çamur oldu, onları sileyim.
Yan e, bizim arabamız aileydi.
Anne bir de e, ne al?
Ama yan kamping müzik açıyorlar son ses.
Müzik açıyorlar falan falan çok şey ya.
Terlik giyeyim anne
Kampinglerde karavanla asla kalınmaz.
Aynen öyle.
Çok pislik ya.
E o zaman hiç öyle yerlere gidemeyeceksin yani demek.
Yok böyle karavanla derdim böyle doğaya geleceğiz.
Bir terlik silirim.
Kampingde güzel olmuyor çünkü rahat olmuyor. Herkes iç içe.
Dikkat et.
Bak burası kimse yok çevremde. Şimdi bir ateş toplar şurada büyük bir ateş yakarız.
İstediğin gibi hareket ediyorsun.
Şu ağacın devri mi lan?
Anıl abi.
Hadi.
Ee, şey Line'nin kutu oyunları nerede?
Hiç bilmiyorum ya. Nerede yine?
Üşüyor mu? Geç.
Kutu oyunları çantasında.
Arabada mı?
İçerisi soğuk mu? Ee,
Azra sen Azra da getirdi.
Orada o kapı yok. Arkasına.
Ahmet diğer tarafa geç.
Orayı aç. Oraya. Hayır hayır buraya. Aç orasını aç.
Ya her yer açık ya.
Evet, bak yerde pembe çantası olması lazım okul.
Sırt çantası.
Dinlenemedik sobayı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar Azra'nınki hemen meydandaydı. O niye almıyor?
Tamam. Ellemeyin başka bir şey olsun.
Nerede kalmış?
Gitti.
Tamam geliyorum ben. Orada çay da alayım.
Daha kayna ha, kaynamak üzere. Böyle hafiften bir oynadı.
Dur ben alayım.
Bir şey söyleyeceğim. Şurayı kapatsak belki ısınır ya. Sırtımıza gelmiyor mu? Biz iyi ısındık da.
Ben üşümedim.
Burak sen sobanın oraya gel. Kız.
Yok yok iyiyim. Benim, çatal, benim çatalımı karıştırdınız herhalde buradan.
Gel,
Evet.
Niye karıştırdın? Bak şu temiz.
Oğlum, kızım, kocan. Üçünden birini
Bu temiz. Tamam neyse küçüktü benimki zaten. Bu üç tanesi küçüktü.
Ahmet ne yaptın? Anıl abinin şeyini düşürdü.
Ne düşürdü?
Kaldır kaldır.
Bunlar da şunları yiyecek misin?
Bir şey olmaz.
Dur yıkarız ver ver. Yıkayayım ben onu ben.
Çok aldığım tam temiz olsun. Şöyle atayım.
Kaynamış.
Su koy o zaman hemen.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ya da bak ben su
Yıkayacağım ben getiririm.
Abla şu kaşığımı da vereyim o zaman ben sana.
Selçuk abi bunu odun mu atmak gerekiyor? Yanmıyor.
Ya bunu atıyoruz atıyoruz yanmıyor. Kendini bile sıkmıyor. Ne yapıyor?
Evet.
Niye o dedi ki dün dedi o kadar
Ama dün harbiden çok güzel yandı. Ama çok odun atmışlar.
O camı
Bir harlanmadı ki şöyle şey olsun ya.
Evet hiç hard değil.
Camı niye açtınız?
Şurası da açık.
Ben açmadım Ahmet.
Belki kapansa.
O da var.
Peçete bile yanmıyor.
Bulaşıklar vardı. Ne yaptılar?
Evet.
Buradan ses geliyor.
Hayır.
Eğleneceğiz sonra.
Karavanda var ya o kadar ileride olacak ki. Ya suyu nasıl yıkanmaya Gözlükle diyorsun yok ona gitti bin lira.
Geç oraya.
İzler kalktı.
Vallahi hemen biter bak. Zor, zorda kalır. Benim, bir de benim gidip almam lazım. Karavanla gidip gitmem lazım zor.
Arabayı şey yapalım.
Balta nerede ha?
Tabii ben arabayı- Yani araba, ki benim arabada tank var yüzlük arkada. Onunla gidip alıp gele, gelebiliyorum.
Neyi alacaksın lan?
Ben bakacağım size. Durun bir Anıl abi.
Yarsan var biraz onun.
Yaracağım işte, balta nerede?
Şeyde kara, bak orada.
Burada balta Selçuk abi.
O değil o değil.
Ama e, şurada yer gözünü seveyim. dört beş tane şuraya yer.
Ben bakacağım.
Evet bak şey odun daha güzel kaynatıyor.
Anıl.
Evet.
Bakacağım ben size.
Şimdi. Evet çay kaynamış.
Selçuk abilerin.
Odunlar daha yanmamış.
Düşünsene buraya yarım metre karda gelmişiz.
Gelemeyiz ki.
Eğlendik biz yolda.
Dur ben Oğuz'u yollayacağım. Dur.
Eğlenceli ya o böyle bunu yaşamazsan zaten unutursun gidersin burayı.
Oğuz abi.
Şeker nerede orada? Biz kahvaltı hazırladım, zahmet etmeyin abi. Biz de çay, çay bakıyoruz, çay servis ederiz. Ha.
Öyle bir şey var bizde.
Ama ev, evde tam ufak bardak da.
Anıl'da mesela evet.
O bardak yamuk mu?
Küçükler. Evet.
Ben benim öyle değişik bardaklarım var.
Şey geçen televizyondaki e, şey neydi o adamın adı? Kadir Ezildi. Bu ne böyle diyor, böyle bardak mı olur?
Şaşırsın.
Daha onların çeşitleri var.
<laughs> O en basiti.
Ha sen şey ha babana ver.
Biraz bardak hastalığı var. Ama tiramisinler hiç soğutmuyor, aklınızda olsun. Şimdi bu küçük bardakların altları böyle bir yuvarlak çıktı ama hiç soğutmuyor.
Çıktı.
Yani uzun süre bak bunlar soğutuyor.
Eh, yine yağmur başladı.
Termos bardak da var da güzel.
Onlar kırılır yıkayıp da getiremedim yoksa. <laughs>
Decathlon'un termos bardağı var bende ama tadı, çayın tadı çıkmıyor.
Ha yapmayacağım. Yok ya çıkamam.
Çay, çay.
Yok yok, o tiramisu bardaklar çok güzel.
O biraz demliyor çayı. Hani biraz daha böyle koy.
Termos bardak var ya, termos değil bardak.
İşte onu diyorum, demlemiyor.
O da diyorum.
Uuu, şakır şakır yağmur
Demliyor biraz bardak.
Kararıyor değil mi?
başladı.
Evet, kararıyor.
Çay, yağmur başladı. Ne yapacağız?
Ama böyle şey var mı onun?
Ara şeyin üstünü kapat, şeyin üstünü.
Çayı çayı.
Oğlum.
Yok lan ne çayı? Arabanın üstünü.
Ara, sen arabayı kapat.
Araba şey kar yağıyor.
Çayı alalım mı içeriye, bu bir şey olur mu?
Ee, taşın, taşınacak mıyız? Taşınacak mıyız?
Yok.
Bence taşınılmaz.
Çadır, çadır kuruyorum.
Arabaları çadır taşı.
Çadır kuruyorum.
Tamam iyi hadi.
Yok.
Şunu kapatmayın.
Başka ne dışarı kuracağız?
Bir tane daha var.
Bir şey söyleyeceğim, sadece bu çay da şey yapmıyor mu?
Ne yap?
Şey sadece bu bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sönmez mi? Yakacağız diye canımız çıktı zaten.
Taşınmıyor muyuz?
Oğuz abi, sonra bana gelsene yardıma.
Şunları alalım.
Ha, kar yağıyor.